Duyunca neler hissettiniz?
Çok mutlu oldum. <laughs>
Mutlu çünkü bir hafta önce başka bir ilde kaybettiği sekiz yüz elli lirası bulunup kendisine teslim edildi. Hem de dedektif filmleri gibi bir araştırmayla.
Ya üzüldüm çünkü maaşımı yeni çekmiştim.
<laughs> Bir hafta para bizde kaldı.
Hatay'da özel bir şirkette muhasebecilik yapan İmran Kılınç, iş için gittiği Adana'daki bu dinlenme tesisinde sekiz yüz elli lirasını düşürdü. Parayı tesise giren bir başka müşteri buldu. İş yeri sahibine teslim etti.
Bir müşterimizin e, parayı bulması sonucu bize geldi. İntikal etti, para buldum diye. Biz de kamera kayıtlarından, görüntülerden çıkardık.
İmran Kılınç parasının kaybolduğunu fark etmemişti. Bu yüzden tesise herhangi bir başvuru olmadı. İşyeri sahibi Mehmet Önce polise haber verip bir dedektif gibi parayı düşüren kişinin kimliğini buldu.
Mobese görüntülerinden, e, gişe giriş çıkış görüntülerinden para düşen arkadaşı bulduk emniyetin sayesinde.
Güvenlik kamerası görüntüleri ve otoyoldan geçen tüm aynı marka kırmızı araçları inceleyen polis sonunda İmran Kılınç'a ulaştı.
Bir sonraki gün evden çıkarken fark ettim paramın olmadığını. Ee, aradan bir hafta geçti, bir telefon geldi. Emniyet, Adana Emniyet'ten. Sağ olsunlar işte Mıstık Usta'da falan bulundu falan demiş dediler. Buraya çağırdılar.
Müjdeli haberle soluğu Adana'daki tesislerde alan genç kadın hem parası bulunduğu için hem de böyle iyi insanlar olduğu için çok mutluydu.
Mutlu oldum. Hani önce açıkçası inanmamıştım ama demek ki iyi insanlar hala var etrafımızda.